Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeni sizlerleyiz. Sizler için Kanal yeni en çok sevilen dizilerinden rekor kıran dizisi Uzak Şehir dizisinden yeni paylaşımlar, muhteşem görüntüler ve yepyeni haberleri paylaşmaya devam ediyorum. İşte yeni sezona az kala oyuncularımızdan birbirinden güzel paylaşımlar geldi. Dizinin evet, Sevilen oyuncularından Ferit Kaya'nın muhteşem bir e, paylaşımı geldi. Diziden küçük bir paylaşım yapan Ferit Kaya Instagram story paylaşımından e, yepyeni bir görüntü paylaştı. Dizinin kısa fragmanlarını yayınlayan oyuncularımızın muhteşem görüntülerini anında sizler için getirmeye devam ediyorum. İşte siz sezona e, ipleri çekmeye devam ediyoruz. Sezonu az kaldı. 29. bölümüyle heyecan dolu bölümleriyle ekranlara gelecek Uzak Şehir dizisi Ağustos ayının sonundan itibaren çekimlerine başlayacak. Herkes heyecanla Uzak Şehir setini bekliyor. Set seven oyuncular ve hayranlar sete akın edecek. İşte yeni sezona bomba gibi gelecek Uzak Şehir dizisinden yeni tiyolar ve yeni haberleri sizler için iletmeye devam ediyorum. Eğer sizler de bu tarz haber ve bilgileri anında izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun.